Bu hafta burçları neler bekliyor? Hangi burçlar şanslı, hangileri daha dikkatli olmalı? Doğum haritamızı bilmek bizim ne işimize yarar? Astrolojinin hayatımıza etkileriyle astrolog Nevra Güven Büyükakıncı az sonra konuştukça da.
Evet, Nevra Güven BÜYÜKAKINCI stüdyomuzda doğum haritası ve bu haftanın gökyüzü hareketlerini konuşacağız kendisiyle. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet.
Merhaba.
Doğum haritası çıkarmak kolay bir şey midir yoksa zaman alan bir şey midir?
Ee, aslında oldukça zaman alan bir şey. Eğer özenerek çalışacaksanız, ben bir danışanım için yaklaşık altı yedi saat hazırlanıyorum. Hani böyle biraz kahve falıyla karıştırılıyor ya astroloji, böyle beş dakikada bakılıyor gibi, öyle değil aslında, değil, evet.
Evet. Öyle bir şey değil.
E, çünkü astroloji aslında hani hazır program var ama geri kalan şeyler sizin yorumunuza bağlı. E, topu topu on tane gezegenle biz kişinin bütün hayat temalarını yorumlamaya çalışıyoruz. O yüzden çok dikkatli, özenli çalışılması gereken bir şey.
Ya peki şunu merak ediyorum. Şimdi belli olan bir tarih ve doğum saati var, yani bu değişmeyecek bir şey.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunu X bir kişi gördüğü şey aynı, Y bir kişinin de gördüğü şey aynı. Ama şimdi ikisi farklı yorumluyor.
Farklı yorumluyor, evet, yoruma dayalı işte. Orada birazcık tecrübe işin içine giriyor. Dediğim gibi konular, mesela Venüs sizin hem ilişkilerdeki durumunuzu gösteriyor ama aynı zamanda parayı da gösteriyor haritanızda gibi. Yani her taraftan çift yönlü bakıp e, kişiyle de konuşarak onları check etmek lazım. Ben ilk önce çalışıyorum, sonra arada bazı sorular soruyorum. İşte e, kariyerini, kendini şanslı mı görüyor, nasıl görüyor, annesiyle ilişkisi, babasıyla ilişkisi. Ondan sonra tekrardan toparlıyorum.
Bu parmak izi gibi bir şey herhalde.
Evet.
Yani kişiye ait özel bir şey.
Kişiye özel, evet.
Ve siz de aslında gıda mühendisisiniz. Bir baktım böyle işletme okumuşsunuz.
Evet. <chuckles> Evet.
Bu astrolojiye ilginiz var. Detaylı da araştırıyorsunuz.
Evet.
Tam olarak nasıl çıkartabiliriz biz? Ben de mesela Akrep Burcu olarak biliyorum ama saatimde biraz şey var. Yani yükselenimle ne değildir. Buradaki kriter ne? Neye göre bir tam olarak burcun akrep yükselenin şu ya da şu diyebileceksiniz yani?
Yani doğum haritası dediğimiz şey aslında bizim nefes aldığımız anda gökyüzündeki gezegenlerin konumu ve olduğumuz lokasyonda ama.
Evet. Konumu. Hmm, lokasyon da önemli.
Yani lokasyon da çok önemli. Yani evet, aynı anda işte İstanbul'da doğan biriyle Fransa'da doğan birisinin haritası aynı değil tabii ki.
Doğduğun yer. Değil. Evet.
Ee, daha sonra da bu yıllık öngörüm dediğimiz şeyler de yine bu sefer yaşadığınız yere göre bakılıyor. O da önemli. Ee, mesela burada İstanbul'da doğdunuz, büyüdünüz ama Amerika'ya taşındınız. O zaman ondan sonraki sizin haritalarınıza Amerika'ya göre bakmak gerekiyor.
Bu sezaryen normal doğum çeşitleri hastanede olmaz. E onlar öyle önemli değil değil mi? Teknik olarak.
Onlar önemli değil ama sezaryenlerde tabii çok saat seçiliyor şu anda.
Hmm.
Aslında o bebeğin kaderi annesinin astrolojiyle ilgilenip yükseleni aslan olsun diye gelenler de var.
Hmm.
Onlar ikisi birbirinin içinde öyle bir konu.
Peki doğum saatini bilmiyoruz. Hadi bakalım. Doğum haritasını nasıl çıkaracağız?
İşte o çok sıkıntılı biraz. Çünkü doğum saati çok önemli gerçekten. dört dakikada bir burç değişebiliyor. Ee, bizim şimdi mesela iki binlerden sonra doğan çocuklar tabii şanslı. Hepsinin doğum sertifikaları var. Benim oğlumun da öyle. On, onların haritalarına bakmak kolay ama daha eski jenerasyonda Genelde e, ezan saati olarak geliyorlar bana. Veya şu anda bir danışanımkinde çalışıyorum, akşam haberleri demiş ona da annesi.
Hmm.
İşte yedi civarını arıyoruz. Eğer sizin belli bir aralığınız varsa ezan saati belli bir aralık, yani yıllara göre iki saatlik, üç saatlik bir aralık. Orada e, hayatındaki önemli olaylardan, bunlar da işte evlenme, boşanma, vefatlar, ameliyatlar olabilir. Geriye doğru giderek e, doğum saatini hesaplayabiliyoruz. Rektifikasyon deniyor buna da.
Enteresan. Evet, ben bir Kasım ayında sabaha doğru sabah ezanıyla birlikte Karataş'ta işte ikinci katta doğmuşum.
Sizinkini bulabiliriz.
üç on bir yetmiş üç bulunabilir yani, böyle konuşuruz o zaman.
Bulunabilir tabii tabii.
Peki bulduk, haritamızı çıkardık.
Evet.
Bu bize ne gibi kapılar açıyor?
Evet.
Yani hayatımızda ne gibi kolaylıklar sağlıyor?
Şimdi ben ilk önce kendim için e, astrolojiye başladım.
Evet.
E, çünkü bana hakikaten e, ciddi bir kılavuz oldu. Kendinizi bir kere iyi tanımanızı sağlıyor. Aslında bence herkesin en azından bir kere haritasını böyle adam akıllı yorumlatması gerektiğini düşünüyorum. Daha sonra da belli dönemlerde öngörüm dediğimiz, mesela aslında astrolojik yeni yıl iki doğum günümüz arası. Bu da önemli bir bilgi. Çünkü genelde yılbaşında geliyorlar. iki bin yirmi birde beni ne bekliyor diye. Ama sizin doğumunuz Ağustos'taysa iki bin yirmi birde değil, Ağustos iki bin yirmide zaten başlamış oluyor haritanız çoktan.
Başlamış.
E, o yıl sizin hayatınızda öne çıkacak temalar nedir? Sağlık mı öne çıkacak? İşte erkek danışanlar genelde iş soruyorlar, yatırım yapabilir miyim bu yıl gibi. E, çocuk haritalarında da işte çocukların e, kapasitesi, natal kapasitesi, tabii onu gerçekleştirip gerçekleştirememesi de olduğu ortama bağlı, yani içine doğduğu aileye de bağlı. E, burada bir örnek vermek istiyorum. Mesela benim haritamın aynısı e, bir İspanyol şarkıcıda var. Ben de İTÜ'de okurken yarı zamanlı konservatuvara gidiyordum ama sonra ailem bana dedi ki onu bırak.
Ne güzel. Harika.
Ben bıraktım. Aslında benim haritamın bir şarkıcı vaadi vardı bana ama ben kendi
Hmm.
Aa.
seçimlerimle onu gerçekleştiremedim. Onun gibi yani mesela diyorum ki çocuğunuz herkes her istediği mesleği olabilir.
Hmm. Hmm.
Ama doktor olursa mutlu olur mu? Ee, yani
Hmm.
Ama bunu haritanız değil ki, siz kendi içinizden gelecek şeyle.
çalışarak
Ama o da onu etk- etkiliyor mu?
ama etkiliyor. Oradan bir sinyaller veriyor. Bir de e, lokasyon astrolojisi dediğimiz bir şey de var. Dünyanın neresinde mesela daha mutlu olursunuz? Kendinizi hangi ülkeye daha ait hissedersiniz?
Aa.
Karayipler'de mutlu olurum ben tabii.
Evet, ben de
Öyle değil ama işte hep
<laughs>
Maldivler'de.
öyle düşününce öyle geliyor da daha çok bu da
<laughs> Beni de Maldivlere atabilirsin.
Evet.
e, yurt dışında okumak isteyen gençler için Avrupa'da ülke seçiyorlar.
Evet, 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 evet.
Hani öğretim dediğimiz Merkür çizgileri nereden geçiyorsa o ülkeleri tavsiye ediyorum o zaman okul için.
Hmm, evet. Ya bir de Ay burcu var. Hani biz tabii güneşin etki bu ay,
Evet. Çok bitmiyor aslında ya. Yükselen ay ne
Ay.
evet bunu duymuştum ama bir de sizden dinleyelim.
olacak?
Ay burcu nedir? Kişiye göre değişebiliyor mu kişilere göre?
E, ay iki buçuk günde bir e, burç değiştiriyor. İşte bir ayda da toplam on iki burcu dolaşmış oluyor. Doğduğunuz gün hangi burçtaysa sizin ay burcunuz o.
Hı.
Ama ay burcu gerçekten bizim duygusal motivasyonlarımızı anlatıyor. E, çocukluk çağında annemize bakış açımızı anlatıyor. Benim oğlumla ilişkimde çok faydası oldu. Ben kendim işte belki dört dörtlük bir anne zannediyorum ama o beni nasıl görüyor?
Evet.
Belki sosyal yönden eksik görüyor, belki başka yönlerden eksik görüyor. O tavsiyelerde de e, çok işe yarıyor. Bir de ilişkilerde diyelim siz koçsunuz, e, boğa ile hiç anlaşamıyorum diyorsunuz.
Evet. Evet.
Koçla boğa normalde güneşleri anlaşamaz ama anlaştığınız çok iyi bir boğa çıkıyor. Belki onun ayı koç, bilmiyorsunuz.
Hı.
Yani o zaman güneş ay uyumu olmuş oluyor aranızda. O zaman iyi anlaşıyorsunuz gibi.
Hı.
Ay burcu önemli. Bir de e, şunu da eklemek istiyorum. E, mesela ofisinizde diyelim on gündür toplamak istediğiniz işleriniz var. Bir türlü canınız yapmak istemiyor. Eğer o gün içinizden böyle bir istek geliyorsa baksak muhtemelen ay Başak'tadır o gün. Öyle de etkiliyor. Ya da işte rejimi bozduğumuz, e, ay Başak'ta olduğu günlerde evde, ofiste böyle çok iş yapma, toplama, tertip, düzen moduna giriyoruz duygusal olarak.
Niye Başak'ta olunca?
Ya da rejimi bozduğumuz günler genelde e, ayın boğada olduğu günler oluyor.
Ha.
Yani bilim, siz de mesela astroloji hakkında bir sürü yorumlar var. Siz daha bilimsel yaklaşıyorsunuz.
Hı hı.
Bu işin bilimi de çok önemli. Yani yorumlarla ilgili. Peki bundan sonra gökyüzüne baktığımızda değişimler oluyor. Ne getirecek bu gökyüzündeki değişimler? Ee, sizden ben dinlemek isterim.
Evet, retro mu var?
Evet, şimdi otuz Mayıs'tan itibaren yirmi üç Haziran tarihine kadar Merkür Retrosu var. Merkür en popüler retro. Zaten bir yıl içinde üç kere oluyor minimum. E, retroda yeni bir şeylere başlamamak gerekiyor genel olarak ama çok fazla olduğu için de tabii ki bütün hayatımızı durduramayız. En azından retroları da şöyle değerlendirebiliriz olumlu zamanlar olarak. Eksik kalan işlerimizi bitirmek. Aslında biraz pasif kalmak lazım. Yani önemli olan yeni bir şeye başlamamak, bir imza atmamak. İmza konusu önemli, mümkünse tabii ki.
Aa.
Hmm.
Bir de elektroniklerde çok sıkıntı çıkıyor. Telefon güncellemede bile bozulabilir.
Aa.
E, retrolardan önce onları bitirmek gerekiyor.
Kaç gün bekleyeceğiz retroyu?
yirmi üç Haziran'a kadar bayağı da uzun.
Hmm.
O ta, oraya yeni bir şey, mümkünse seyahat. Seyahatlerde de işte valiz kaybolur, uçak geç kalır. Öyle, öyle şeyler oluyor genelde.
Yapmayın. Ne yapacağız ya? Gitmeyeceğiz mi yirmi üç Haziran?
Ee, önceden başlattığınız şeylere devam edebilirsiniz.
Zaten.
Ha, e, tamam.
Diyelim ev tutacaksınız, kira kontratı imzalamayın gibi.
Ha, öyle bir şey. Ha, yeni fikir olarak gelmesin o zaman.
Bekletin. Ha, yeniye çok, evet.
Peki bu süreçte hangi burçları siz daha şanslı görüyorsunuz? Bununla ilgili bilginiz var mı?
Yani aslında e, Merkür Retrosu haritaya özel olarak çalışıyor. Şimdi ikizlerde olacak retro.
Evet.
Tabii ikizler, güneş ikizler, ay ikizler, onlar çok etkilenecekler, yükselen ikizler.
Evet.
E, ama illaki olumsuz etkilenecekler demek istemiyorum kesinlikle.
Evet.
E, bir de şu anda Jüpiter balıkta olduğu için e, su burçlarının hepsi şanslı. Balıklar, e, yengeçler ve akrepler.
Akrep, akrep su grubu oluyor yani.
Evet, akrep su grubu. Siz akrepsiniz galiba değil mi?
Evet. Akrep, evet.
Akreplerden çok fazla doktor oluyor mesela.
Evet.
Aa.
Ben, ben de bir sanata çok eğilimliyim.
Sular daha şifacı burçlar çünkü.
Ben kendimi davul çalarken buldum.
İşte Venüs'ünüze bakmak lazım.
Küçük yaştan beri çalıyorum.
Venüs'ünüz belki aslandadır, güzel bir yerdedir.
Yani elime aldım, darbuka çalmaya başlamıştım. <laughs> Evet.
Venüs'ünüz de güzel bir yerde olabilir, ona bağlı.
Peki dikkat etmesi gereken burçlar var mı?
Su grupları.
Ee, öyle kötü bir enerji vermek istemiyorum ama havalar birazcık tabii ikizlerde olacağı için retro.
İkizler mi?
Terazi, ikizler, terazi, kovalar ya da oralarda gezegenleri olanlar biraz daha retrodan fazla etkilenebilir. İşte e-posta atarken veya banka transferi yaparken öyle elektronik ortamdaki transferlerde iki kere kontrol etmek lazım en azından.
Takılabilir.
Evet, takılabilir.
Ama bunu olumluya da çevirebiliyor muyuz yani? İlla hani değil mi?
İlla kötü olması gerekmiyor.
Öyle bir şey yok.
Hayır hayır. Ya öğrenci diyelim ki doktora öğrencisi tezini yazacak, uzun zamandır yapamıyor. O retro boyunca on günde bir anda yazıp hepsini bitirebilir.
Ya da doğduğu anda kendi Merkür Retro olanlara da Merkür Retrosu çok yarıyor bu sefer. Ticaret yapıyorsa çok para kazanıyor o yirmi gün boyunca gibi.
Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi bir burcumuz var, bir yükselenimiz var, bir de ay burcumuz var.
Hı hı. Var. Ay burcumuz var.
Şimdi bize yükselen ne, ne işimize yarayacak hem yükselen? Şimdi kendi burcumuzu dinliyoruz hep. Biz şimdi yükselenle ay, ayın ne yapacağız o zaman?
Evet. Aslında yorumların hepsi o pek söylenmiyor, yükselene göre yapılıyor.
Hmm.
Yani yıllık yorumlar, aylık yorumlar ya da işte bu ay dolunay var, bu ay tutulma var. Onların hepsi yükselene göre yapılan yorumlar. Tabii ki güneş burcumuz, hani ana burcumuz çok önemli bizim. O bizim kişiliğimizi, kimliğimizi, kariyerimizi, işte babamızla olan ilişkimizi çocukken otuz yaş öncesi onları anlatıyor. Yükselen bizim dış dünyaya gösterdiğimiz kimliğimiz aslında biraz maske gibi. Ay burcu da duygusal motivasyonumuzu anlatıyor. Yani sizin çocuğunuzun ayı yengeçse mesela onu böyle yarıştırarak bak o senden yüksek not aldı gibi zorlayamazsınız. Daha çok içine kapanır. Onu daha çok böyle takdir ederek yumuşak yumuşak ama ay koçsa mesela hırslandırabilirsiniz onu.
Çok doğru.
Sen daha hızlı koşmalısın gibi. Çocuklarda özellikle çok kullanıyoruz.
Kızım yengeç benim, aynen aynı fikre, aynı fikirdeyim.
Vallahi
Minnoştur o zaman o.
Evet, çok güzel
konular bitmez.
Ama ne güzel uyumlu sizle.
konular. E, uyumlu uyumlu sınav var şimdi inşallah.
Su ipi gibi.
Valla çok güzel bilgilerdi.
Evet, teşekkür ediyoruz
Ben
Enerjiniz de çok
gerçekten. İnşallah
teşekkür ederim davetiniz
güzeldi.
retro hepimize iyi gelsin.
için. İyi gelsin
Ayağınıza sağlık.
Olumlu etkilenelim.
ülkemize de hepimize de.
Yine bekleriz yani.
Evet, biz de heyecanla beklediğimiz değişim bölümümüzde bu hafta Gazel Turan'ın değişimine tanık oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Haydi bakalım.